Eşler evlilikten sonra bazen ailelerden biri onlarla iyi davranmıyor. Mesela kadının ailesi damadıyla iyi değil veya erkeğin ailesi karısıyla iyi ilişkiler kurmuyor. Kurmak da istemiyor ki daha çok erkek ailesinden kaynaklanıyor. Kısacası ailelerden birisi iletişimi doğru değil, sağlıklı ilişkiler kurmuyor ve soğuk davranıyor. Fakat diğer aile çok ilgili. Bu defa siz ister istemez onlara göre bir durum ortaya koyuyorsunuz. Yani hanımefendinin kayınvalidesi, kayınpederi, görümcesi ona sağlıklı bir ilişki kuramadığı için o da onlarla sağlıklı bir ilişki içine giremiyor. Dolayısıyla onları daha çok arayamıyor, gitmiyor, gelmiyor. Ama hanımefendinin ailesi damadıyla ilişkileri çok iyi. Bu defa damat diyor ki benim ailemle sıcak ilişki kurmadığın için ben de senin ailenle sıcak ilişki kurmayacağım. Arkadaşlar bu haksızlık. Senin annen baban problem çıkaran. Bunu sen de biliyorsun. Problemin kaynağı annen, baban, kız kardeşin. Ama senin kayınpederin, kayınvaliden, kayınbiraderin sana bir problem çıkarmıyorlar ki. Sen neden onlara soğuk davranacaksın? Neden eşit davranmaya çalışıyorsun burada? Burada eşitlik adalet değildir. Çünkü iki tarafın iletişimleri birbirinden farklı. Sana iyi davranana sen de iyi davranacaksın. Burada adil olmakta fayda var. Senin eşinin seninle hiçbir problemi yokken sen onlara çarpı atamazsın. Onlar sana iyi davrandığı gibi sen de onlara iyi davranacaksın. Ama senin ailenin problemleri varsa şunu diyebilirsin eşine. Canım ben farkındayım. Benim ailem sana karşı iyi davranmıyor ama durumu idare etmemiz lazım. Arada bir işte bir iletişim sağlamakta fayda var. Beraber sana zahmet olacak gidebiliriz vesaire, bunları diyebilirsiniz. Ama sen neden benim aileme soğuk davranıyorsun? Ben de onun için senin ailene soğuk davranıyorum şeklindeki bir yaklaşımın ben sağlıklı ve adil bir yaklaşım olmadığı kanaatindeyim.